Aha silah burada ha. Al. Aha. Al.
O yana boy.
Allah. <coughs> E oğlum bir tane silah var burada. E şimdi sen alacaksın bunu kendine sıkacaksın. Sonra ben senden alacağım. Tam kendime sıkarken ya Allah göstermeye polis gelirse?
Lan o...
He? Seni ben zıbarttım zanneder.
Ya senin ne kadar kirli bir zihnin var ya. Oğlum az pratik ol ya, dur. Yanaştır, yanaştır beynini beynime, şimdi yapıştır tamam mı koçum?
Ah anam.
Hadi bakalım.
Neyi yapıştır oğlum? Ne yapacağız Tomruk? Böyle kafa kafaya topuşturarak mı intihar edeceğiz?
Lan hayır dimrik.
Bir dakika şimdi dur. Ya şimdi biz intihar ediyoruz ama Zeynep'in bundan haberi olacak mı?
Hı.
Kızın nerede olduğunu kimse bilmiyor.
Doğru. Doğru. Biz burada canımıza kıyarken aynı saatlerde Bambi yüzlüm Zuhal Topal'la izdivaçı izliyor olur. Bizim haberimizde en fazla 5 saniye geçer. Haberi bile olmaz. En iyisi basına haber verelim lan.
Aslında bak, bence bizim yapmamız
Ne oldu lan?
Ana, polis geliyor bize karşı, ellerimde silahlar.
O at, arkaya at, at. Şimdi gülümse, gülümse.
Dün burada Mazhar Dengir adına vatandaş kavga eden iki serseri tarafından tartaklanmış. Kavga eden iki serseri deyince aklıma siz geldiniz.
Ah! <laughs> Ya Allah adamı. <laughs>
Tövbe ya Allah. Anlamıyorum ki yani Ulvi ile Müfik niye gelmedi? Onlar da çok yaramaz.
Tamam tamam, fazla uzatmayın. Bir dakika, bu ne ya?
Ne lan?
Bu silah sizin mi?
Aa, yok değil ya, sizden falan düşmüş olmasın? Ha? Yok vallahi bizim değil ya. Yok biz zaten bireysel silahlanmaya karşıyız. Biz su tabancasından yanayız. <laughs>
Alın bunu inceleyelim. Kudüs'ü komiserime selamlar.
Baş üstüne, aleykümselam. Nöbetler.
Allah'ım yarabbim ya oğlum silah gitti. Şimdi biz nasıl intihar edeceğiz?
Buldum. Buldum. Bugün milletin gözü önünde canlı yayın intihar edeceğiz.
Nerede, nasıl?
Piknikte. Biz de bugün pikniğe gideceğiz. Ormanda zehirli mantarlar var. Onlardan yiyeceğiz ve milletin gözü önünde cavlağa çekeceğiz.
Nasıl cavlağa çekeceğiz oğlum ya? Ne mantarı, ne zehiri? Mantar zehirler mi ki?
Tabii ki koyuk. Oğlum Süper Mario niye piyasada yok? Herif mantardan gitti.
Aa.
Tabii. Oğlum o da prenses ayağına gitti, biz de gideceğiz. Arabasını al.
Alo, basın mı? Ya ben bir ihbarda bulunacaktım. Şimdi Kumarlı yolunda mesire yerinde biri İtalyan hatlı erkek güzeli dünya tatlısı, öbürü böyle bıyıklı dudağının altında nokta sakallı çirkin ezik olmak üzere iki tane erkek intihar edecek. Bir dost.